Kanunun gerektirdiği prim ödeme gün sayısını doldurduğu halde yaklaşık 3 milyon insanımız yaş nedeniyle emekli olamıyor. Yaklaşık 1.8 milyon insanımız da önümüzdeki dönemde maalesef emeklilikte yaşa takılacak. Yani bugün yaklaşık 4.8 milyon halen çalışan veya geçmişte çalışmış olan vatandaşımız EYT mağduru. Ailelerini de kattığımızda 20 milyon insanımız mağdur. Ortada böyle büyük bir mağduriyet olmasına rağmen iktidar bu insanlarımıza emekli olamazsın, gençsin diyor. Özel sektör ise çalışamazsın, yaşlısın diyor. 8 bin gün, 9 bin gün, 10 bin gün prim ödemiş insanlarımıza, çalışanlarımıza sen emekli olamazsın demek haksızlıktır. Düpedüz zulümdür. Bu kadar basit. Biz İYİ Parti olarak kurulduğumuz ilk günden beri EYT'li kardeşlerimizin yanındayız. Bu kardeşlerimiz primlerini ödemişler. Dolayısıyla alacakları emekli maaşını hak etmişler. Uyguladığınız yalan yanlış politikalar ve iş bilmezliğiniz yüzünden ortaya çıkan Sosyal Güvenlik Kurumu açıklarının bedelini bu insanlarımıza ödetemezsiniz muhteremler. Kimse merak etmesin. İYİ Parti iktidarında bu mağduriyeti gidereceğiz. Hesabını, kitabını yaptık. Devletin bu konuda katlanacağı maliyeti de hesapladık. Yapacağımız EYT düzenlemesi bir sosyal yardım değil, haktır. EYT grubunda yer alan prim gün sayısını doldurmuş 3 milyon insanımız yapacağımız düzenlemeden yararlanabilecek. Diğer emekliler gibi sağlık imkanlarına tam olarak erişebilecekler. Ayrıca herhangi bir başvuru dönemi de öngörmüyoruz. Yani EYT'liler istedikleri zaman müracaat edip düzenlemeden faydalanabilecek. Önümüzdeki dönemde prim gün sayısını doldurarak EYT'li olacak 1.8 milyon insanımız da bu düzenlemeden yararlanabilecek.
Ayrıca bu düzenlemeden yararlanacak kardeşlerimiz istedikleri zaman yeniden iş gücü piyasasına dönebilecek. Meclis Grup Başkan Vekilimiz Erhan Usta kardeşim ve ekibi bu mağduriyeti gidermek için EYT'li kardeşlerimizle yakın bir biçimde çalıştı. Yani bu çalışma beraber yapıldı. Kendisine ve emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Allah'ın izniyle İYİ Parti iktidarında el ele verip EYT sorununu tarihin tozlu raflarına kaldıracağız.